Evet sevgili dostlar, şimdi e, İzmir'e gidiyorduk. Bir Manisa'ya uğrayacağız teyzelerin yanına. Yolda bir gazımız bitti, gaz alalım dedik. İstasyonda durduk. Neyle karşılaştım size şimdi onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar neyle karşılaştım. Hop ta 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 tam. Deutz Fahr seksen iki seksen T T V Agrotron mu diyorlar, bir şey diyorlardı bu modele. Devasal bir şey ya. Şuna bakın arkadaşlar. Dönerli pulluk var arkasında. Kaç tane çıkış var. Kuşlar yuva yapmış. Motorun içi gözüküyor. Kabin ayrı. Tekerler, şuna bakın ya. Devasal bir şey arkadaşlar. Şurada da silaj makineleri var. Mısır silajları yapıyor. Aman Allah'ım ya. Aman Tanrım. Ben buna çıkarken düşerim. Öndeki ağırlığı ne kadarmış bir bakalım. Evet, bir ton ağırlığı var arkadaşlar önde. Serin Yer Petrol Tarım Hayvancılık Limited Şirketi diyor. Ha, Barış Nalbant, Berkan Nalbant. Selam olsun. Allah kaza bela vermesin. Evet arkadaşlar, sadece ön tekerinin boyu benim boy kadar. Yani gerisini siz tahmin edin. Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet. Rüzgar da bayağı var. Sesi de fazla anlayamayabilirsiniz. Kusura bakmayın bu yüzden. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Size bu e, güzel yeşil boncuğu göstereyim dedim. Alman harikası. Yeni bir günden yeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar şimdi köye gidiyoruz. Ee, köyde biraz işlerimiz var. Bunların videosunu çekmeye çalışacağım size. Eğer çekebilirsem. Şimdi e, neler yapacağız? Bizim arkadaşın besanesi var. Bu besanedeki e, hayvanların tersi birikmiş. Malum hijyen açısından ve e, kış ayı olduğu için yağmurlar nedeniyle çamur olmaması için e, burayı temizlemek istiyoruz. Kepçe gelecek. Yani e, kepçeyle birkaç traktöre saracağız arkadaşlar. Belli bir noktaya çekmesini yapacağız bunun. Oraya döküm yapacağız. E, bir araba tersi de, bir traktör tersi de ben aldım. Onu kendi bahçemize dökeceğim. İnşallah bunların videosunu çekmeye çalışacağım.
Çekebilirsem eğer keyifli seyirler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı ve e, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü desteklerinize ihtiyacımız var. Keyifli seyirler. Selamünaleyküm. Yılmaz'ın kasaya ben gittim de götürdüm evin önüne döken derkene batırdım tekeri.
Gel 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 gel. Ben yapma şuraları ben ben uğramayıp ona gelen panter mi gene? Bu kadar sıkı yanaşmasın. Yani böylelikle e, orayı kapattım. Kamerayı gösterdim. Her ben de olabilir.
Bana öyle dedi Serdar dedi ki bizim malı olmaz mı?
Onun malı Poyraz yandı. Kapalı olsa bir yana çıkar. Poyraz yeli hepsini alıyordu o. Komple kapalı olursan saydı kafaya gel herkes gel. Ondan sonra o yandan bir yandan. Poyraz da böyle şey yedi. Suyu yedi. Dama dam verdi.
Demediğin bok yiyen kaldı.
Dur dur duvardan.
Kaç kaç.
Sarı geldi biri.
Ha?
Ben geldim ama hangi geldi?
Geldi.
Bizim kasa battı arkadaşlar. Kasaya getiremedik. Şimdi kepçenin işi bittiğinde kasaya çıkaracağız, oradan kurtaracağız. Yol açacaksın sen şimdi oraya. La ye şöyle bayır hafiften. Kasanın tekerin havası azmış. Aşağı gelen taraf gömüllü.
Döktün mü dökemedin.
Dökemeden daha giremedim tarlaya. Bahçeye.
Sen burada bahçeye girdim, senin de uğraşışın yok ya.
La kapının ağzına döküvereceğim hemen, hiç göremedim ki.
Nasıl? Çekerim ben onu şimdi, dur sen. Meşhur edeceksin. Yörükoğlu Ömer. Yörükoğlu Afriyat. Bok işi. Bugün işimiz bok. Lan İsa! Sadece bana dikkat et. Üç çıkar daha, üç. Dört de çıkabilir, bilmiyorum.
Öyle bir birbirinden mi?
Mamut yok mu mamut?
Bundan mı?
Öbürkünden.
Ha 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 ha.
Ya bu açıldı.
Sadece batırdık ya. Kasan tekerin havası azmış, ben ne bilen. Şu da şuna vur.
Biraz başka taş. Mavi. O yanında. Nerede var orada?
Bura bittikten sonra aşağı gideceğiz bir de. Bir, lan bahçe benim. Evet dostlar, terse çektik. Şimdi ee, bu kasa burada kaldı. Gördüğünüz gibi battık buraya. Burada biraz uğraştık traktörle. Zor kurtardık. Traktörü çıkardık. Kepçe geliyor. Kepçeyle kasayı kurtarmayı deneyeceğiz. Şuradan bir yol mu açacağız artık? Şuradan okundan tutup böyle çekeceğiz mi? Bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Keyifli seyirler. Kepçemiz geldi.
Bu şekilde içine boşaltacağız. Sonra şuradan tutup şu yukarıya doğru süreceğiz arkadaşlar.
Motorunu al gel.
Evet arkadaşlar, şimdi kasanın acını döktük buraya kepçeyle. Yol yaptık, traktörü yanaştırıp takacağız motorumuzu. Ondan sonra çekeceğiz Allah'ın izniyle. Teşekkürler Ömer. Var ol.
Akşam, akşam harfiyat.
Acar oldu buraya gari. Bundan sonra rahat girer çıkarın. Ho tümseyi de alıyor galle. İyice rahat girin Ömer. Bak.
Tebrik et. Avşar Harfiyet. Yürü oğlu, yürü oğlu Harfiyet.
Ona ben galiba bir toz söyleyin. Vergi yazmayız galiba sana canım. İyi biliyorsun.
Kardeşim adam burada TikTok çekeceğim diye uğraşıyor.
YouTube'da, YouTube'da.
Yazık, yazık, yazık Ömer kardeşim da. Olur düzeleceğim diye uğraşıyor.
Çırpınıyor.
Ya bir bakın Allah aşkına ya. Adam buraya bunu nasıl getirmiş bak.
Yaşa yaşa sadece var ol.
Akşam önümüzü işler taşlar sar.
Tamam ya. Bir direğin dibinde yol açtım.
He.
Motoru kurtardık arkadaşlar. Kasamız burada. Helal olsun. Ah, çok acar oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.